Merhaba arkadaşlar. 21 Ocak Cumartesi Sha Tin Hong Kong altılı ganyan tahminimi paylaşacağım. Birinci ayak 3 4 2 8 9 11 7. Birinci ayak 3 4 2 8 9 11 7. İkinci ayak 9 6 5 8 3 11 1. İkinci ayak 9 6 5 8 3 11 1. Üçüncü ayak 6 4 7 2 9 1 3. Üçüncü ayak 6 4 7 2 9 1 3. Dördüncü ayak 2 numara tekimiz. Dördüncü ayakta 2 tekimiz. Beşinci ayak 8 2 6 12 4 10 11. Beşinci ayak 8 2 6 12 4 10 11. Son ayak 4 numara tekimiz. Son ayakta 4 tekimiz. Şatin tahminim bu şekildedir. Herkese bol şanslar dilerim.